Herkese merhaba, ben Alper. Oyuncunun Rüyası kanalının hazırladığı yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, D C Universe Online serimize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden, kaldığımız yerden değil. E, neden kaldığımız yerden değil? Ben birazcık e, kendim de oynadım. Demiştim zaten kendimi de oynayacağım. Öyle ara yerlerde çekeceğim diye. E, Şöyle bir combo açtım. Bir dakika, nasıldı? Bir. Hop. Şimdi. Yok, böyle değildi. Hop. Şu gösterebilsem. Ee, bir, iki, üç. Ha, şu. Şöyle de hop, ne fırladı oradan abi. Hoppa. Gel bakayım sen. Hadi abicim. Hadi abicim. Hadi abicim. Bırakın lan onu. Çiçiu, çiçiu. Hoppa. Gördüğünüz gibi voley atıyor adam ya. Find Faust. Hop çat. Sen de. Çat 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 çat. Sen kalk. Hop sen de bir kalk. Tamam. Ee, arkadaşlar demiş, e, efsane takipçisi demiş. Ee, dediğim haklı çıkmış. Ee, bu uçan uça, uçmak şeyde daha hızlı bir hale gelebiliyormuş. Hop, madem yakınlaştık. Ee, uçmak Super Speed'den daha hızlı oluyormuş. Ee, on bir level'dan sonra. Hoppa. Gördüğünüz gibi güzel özellikler. Ay ko şey yapınca, ateş edince her yer patlıyor. O çok güzel. Sen de. Ay Ryze gibi değil mi? Şöyle League of Legends'taki kitliyor böyle, bir şeyler atıyor falan.
Abi bir dakika. Şu oyunu oynarken şöyle sizle de birazcık sohbet edelim.
Battle just like that mystical baron.
Ee, League of Legends'da böyle herkesin bağlantısı kesildiğinde sizden değil oyundan kaynaklanan bir sorun olup ve kaybettiğiniz olursa e, bu telafi sayılmıyor mu?
Defeat the mage.
Bize telafi vermediler de o yüzden. Şeyde, oyunda. Herkesin bağlantısı koptu. Bir şeyin kopmamış abi. Karşıdaki bir cinsin kopmamış. Adam geldi ağzımıza sıçtı. Biz dakika olmuş yirmi, oyun tekrar bağlandı. Biz geldik. Baktık. Hop. Geçemedik. Force field. Bunlar mı? Galiba. Ee, hani siz bir level'sanız adam on altı level olmuş falan, öyle düşünün. Bir sırf altta farm yapmış, böyle üç yüz farm'a ulaşmış, tek başına farm yapmış. Onların takımında da tek ayakta olan kişi o. Hani tek farm yapmış kişi. Böyle baktık böyle bot inip gitmiş, böyle bir şeyler olmuş. Kurtaramadık abi. Telafi verilmesi gerekmez mi? Bir de rovaşatamı atarım. Volemi pardon. Vole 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 çat çat. Get the stage defeat. Hello motherfucker.
Release these innocent souls, Faust.
Zatanna. Bu bizim dostumuz muydu, düşmanımız mıydı? Yani biz bunu kurtarmıştık. Ha, bu sonra kaçmıştı oradan. Aa, bu boss. Ha siktir. altı level boss.
Don't let them feed their power to Faust.
Hop. Bu da başka bir hareket. Balsamico, balzamik. Balsamico? Yeah, balsamico. Ulan salataya dökülecek zaten altı çeşit şey var. Neyin kafasını yaşıyorsun? Abi şunlar onun canını mı yeniliyor yoksa? Sen bir kitlen abi. Oraya değil abi, nişan alıyorum bak. Hop.
Hop sersemlettik. Canını mı fullüyor şimdi?
He's absorbing the soul well energy.
Ha, onlardan cam, cam mı iniyor? Na E B E In A I. Hop bir. A sik. Hop abi yedi. Bir şey basacağım. Hadi iki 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 abi iki. iki abi. Hadi abi hadi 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 hadi. Savunma dur. Abi çok dar alan. Ben büyücüyüm, çok dar alanda savaşamam. İyi böyle zaten o dostumuz çıktı. Hop level aldık galiba. Hop biraz daha. Ve son bir güç vuruşu. Yes. Oh be. Şunu da alıp öyle konuşacağım zaten öyle. Bu arada şu oyunun azıcık sesini açacağım ya. Valla. Böyle şey şeyine oynanmıyor.
Initiate heal The circles of magic can restore the soul and soul fragment with Gnostic thaumaturgy.
Ay cidden özlemişim şu oyunu be. Şu bütün düşündüğünüz çocukluğunuzda yaptığınız süper kahraman hayallerini gerçeğe dönüştürebilecek cidden sevdiğim bir oyun.
That's a few souls Faust won't get his greasy hands on.
Üf. Ayı sekiz yüz X P verdi.
I long ago soul.
Abi geç. Bunları izlemem ama. Leave, liver'ım. Çok güzel leave ederim buradan. Aa, level alamadık mı? Kalan level yerine bakın. Ya ama kızımız çok güzel oldu ya. Buna Hermeyen değil gerçek bir isim bulmak lazım. Şöyle bir Türk ismi. Oylama yapıyorum. Kızımıza ne ad verelim? Ee, en çok beğendiğim is-, ismi yazan arkadaşın, e, şeyini, ismini, e, ve şey gerçek hayattaki YouTube ismini bir de yazdığı ismi şey yapacağım. Buraya koyacağım. Ee, benimki daha güzeldi falan demeyin eğer hani yazacaksanız. Çünkü bu benim güzellik şeyim, anlayışım. Yani hangi, ben hangisini daha çok beğenirsem o olacak. Benim krallığım. <laughs> Complete.
You do realize Faust is a necromancer who eats heroes for breakfast, right?
Yes. You are now level six.
Not bad for your first battle with the forces of evil.
Five diyecektim. O anlayanlar vardır böyle. You are now six. Bir şimdi okuyalım.
İllüzyon. Hadi illüzyondan şunu açalım. Bu ne abi? Güçlendiriyor mu bizi? Ne yapıyor? Az olduğuna göre şeyi. Baya çok bekleme süresi olduğuna göre. Biz nereye gidiyoruz şimdi? You what the see, you what the see are scream. Naferin. Ha, ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Allah belanı vereyim, mazot bitti. Bu kimdi abi? Bu bir dakika. Joker'in doktoruydu bu, yanındaki kız arkadaşıydı. Değil mi? Oyun gezer aldım abi. Çok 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 hoş bir şey, poster yapmış. Poster veriyorlar. Neydi? Spider-Man ikinin baya baya eşek gibi bir şeyini veriyorlar. Bu ne? Zatanna.
Thanks for the assist with Faust.
Ananına nina.
You put on quite a show.
Abi git üstüne doğru düzgün insan gibi bir şey giy.
Ready for the second act? The demon Trigon is rising right here in Metropolis.
Sit, sit, sit.
I'll get there when I can. Until then, I think you can handle it.
Arkamda duruyor. Na, lan, höst. Bebişim. Burası abi e, hub. E, baya değişik, hoş bir yer. Hop, complete.
I call upon you as one who has been proven in battle.
Şiş. Verdiği X P'ye bak be.
Doctor Fate's ward against Trigon has broken. Now Trigon's demons rampage throughout the Tomorrow District.
Ne abi?
The Science Police's powers are not enough.
Ee, bu ne?
Defend against this evil and hurry.
Olur, bu durabilir. Ama bu duramaz işte. Hop, steel hat none. Save. Böyle yapınca giysinin etkisi duruyor ama e, siz normal görünüyorsunuz. İstediğiniz gibi görüyorsunuz. Metropolis'e gidelim. Ee, biz bir on bir level olalım da bir. Sonra süpersonik özelliğimiz açılıyor. Bayağı hızlı uçabileceğiz. Bu Zatanna.
Zatanna ile biz aslında iyi anlaşırız ha. O da büyücü anladığım kadarıyla, ben de büyücüyüm. Ben de uçuyorum, o da uçuyor. O en boktan şey burada eminim akrobat, akrobasidir. Abi şey hem yavaş. Tabi geliştikten sonra ne oluyor onu şey şu e, e, efsane takipçisi senin bayağı otuz level hesabın falan olmuş. Yazsana bana. O akrobasinin bu otuz level on bir level'da falan açılan özellikleri ne? Ne kadar hızlı oluyor? Ve özellikleri neler? Duvara falan tırmanıyor. Havada süzülebiliyorsun da. Da. De. Bir de şu gece, gece gündüz sistem sistemi olsa. Hep hep sabah hep sabah. Abi uçmanın güzelliği şu. Ve Metropolis abi. Şöyle bir de ö, direkt yükselelim şöyle. Hop. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yollu. Böyle yeni çektiğimiz Crysis bir serisine e, nasıl buldunuz? Benim cidden çekmekten keyif aldığım bir seri. <clears throat> Crysis serisi abi ya. Forever. E, sevdiğim, e, oynadığım en güzel oyun serisi. Net, net diyebilirim. En, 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 en güzel, en iyi hikaye, seslendirme. O Prophet'ın seslendirmesini bir ara Kurtlar Vadisi'nde oynayan adam yapmış. Aa, adını hatırlamıyorum da yüzünü hatırlıyorum. Tabii anlatır mıyım size şimdi yüzünü? Anlatabilir miyim? Burası bu ama.
Trigon's evil energy is manifesting in dark orbs.
Hop abi.
Bring them to the circle of purification taught by the science police so they can be neutralized.
Bu ne abi? Soul River. sekiz level yuh. He. Kritik attık. Ay, şş. Şu şeyde ne oluyor? Araba geldi bu arada. Fark etmedim değil. Ha, onu yapınca ne oldu? Desiktir lo. Desiktir. Hevalle. Kuzikeri. Hop e abi. Nereye götüreceğiz? Buraya. Bir.
Ben şeyiniz olursa izniniz, ben bir, ben bir şunu ben bir. İki. Hop. Ruh Azrail'ini. Soul Reaper'ın yakın anlamı Ruh Azrail. Sen kime, sen kimin canını kimden alıyorsun lan? İyi be, senin ağzına burnunu parçalarım. Çat volemi de çakarım sana. Bir de artistlik yaparım. Syndra gibi topumu alır atarım sana. Hop sen de git. Hop. Sen de uçmalı kaçmalı hareketler. Afilli mafilli. Sen sen hayır sen hayırdır? Siktir. Hop. Sen hayırdır abicim? İkimiz de büyücüyüz, gel büyücü büyücü kapışalım. Götün yiyorsa sıçarım ağzına. İyi be ne? Oh, arabaya bak be. Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana düşmüş daradane. Oh, onlar da araba geçerken. Only you. Bizde yaradana kurban, yaradana, yaradana. Başka var mı? Ciribi cicip cip, ciribip cip, ciribip cip. Hop, taşıyabilir miyiz? Yetişmez. Şunu abi. Yaradana kurban, yaradana. Çöl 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 baba su yok kuyum. Neydi? Abi bak hep her, her böyle içimden söyleyince akıl aklımda, dışarıdan söyleyince unutuyorum. Ha, kitliyor. Anladım. Hoppa. Galiba bu ne yaptığını anladım. Ama bekleme süresi çok fazla. Çöl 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 babo. Çat. Selamın hello. Aa, şey de bulduk, yeşil şey de bulduk. Her görev alanında var bunlardan herhalde. Ee, bunu yapınca bir artısı oluyordur herhalde. Bir X P X P ver.
Priest Chronicle. This once weak healing scroll has been infused with the power of lust by one of Trigon's sons.
Abi. Dibinde patladı ya.
<clears throat> Kaç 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 kaç. Çöl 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 çöl. Baba su yok. Kum yok, derman yok. Çölde kum yok. Sen ne sen neyin kafasındasın? Hop. Pat. Abi şu, şu komboları çok güzel ya. Ve uzaktan vuruş komboları. Ben bunda uzaktan vuruşa gideceğim. Bu arada söylemiş olayım. sekiz. Hop, bunlar yok oldu. Ne oluyor lan? Sizin ağzınız burnunuz parçalı. İn lan aşağı. Artist. Biz havada mı dövüşüyoruz? Teknik olarak bu hava değil. Çünkü içinde sadece oksijen falan yok yani. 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 Çat. Bir de şunu aldık. Sürdük mü? Bu görevde G G V P. Şuraya çıkalım. Hop. İnelim. J <clears throat> complete.
Metropolis formed the Science Police as their own superpowered force.
K abi.
Even their magical officers can't do with Trigon.
Flight kaçtaydı?
Let's hope you can.
dokuz.
Trigon is using his daughter, the Titan Raven, to spread his foul energy.
Aa, şimdi uzaktan vuruş.
Then he will destroy her. Both she and the city are doomed unless we stop Trigon now.
Uzaktan vuruş.
Find his demons on the rooftops and destroy their dark conversion vortices.
Bu sağ sağ. Flame. Bir dakika. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ha. Şu bir, iki, üç. bir. Şu. Ha, güzel. Bulduk bu şeyde. <clears throat> Cım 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 cıbım cıbım cım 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 cım. Bam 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 ram bam ba bam rabam bam bam ram bam bam. Çöl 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 çöl. Hoppa!
Lan abi konuşmadı ya ibne. Hop güzel abi. Şansımı sikeyim be. He siktir lo. Kuzu keri. Çiş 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 çiş. Hop. Uç abi. Ha bunlar bizden. <clears throat> Ulan bölgede bu kadar çok bizden adam varsa bu adamlar nasıl şey be? Buradalar. Burada değiller. Yukarıdalar. Çöl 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 baba. Su yok, kum yok, derman yok. Git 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 baba, gitmiyor. Hop şurayı abi bir halledelim. Dışık. Sen de git. Sen de siktir. Çat. Çat. Konsantremi bozmaya nasıl cüret edersin? Yeah! Konsantremi bozmaya nasıl cüret edersin? Geberin artık. Bu arada şey izleyeniniz var mı? The one hundred, The yüz şeyini abi bu kadar The Walking Dead'den sonra herhalde gördüğüm en şey güzel dizi.
Blood Priest Chronicle.
Şimdi hemen bir, bir şey bulduk diye, güzel bir dizi bulduk diye Walking Dead'i hemen satamayız.
Gem manipulates the very air around it, as though it were made of solid.
Walking Dead ilk göz ağrımız. <laughs> En azından benim. İlk yabancı film. Hadi. Hadi. Konsantremi bozmaya nasıl cüret edersin?